Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 11. sınıfların ikinci ünitesi olan Kur'an'a göre Hz. Muhammed konumuzun ikinci bölümüne devam edeceğiz. Öncelikle hatırlarsak birinci bölümde Hz. Muhammed'in insani yönüne ve şahsiyetinden bahsetmiştik. Daha sonra peygamberlik yönüyle ilgili tebliğ ve tebyin görevlerini açıklamıştık. Bugünkü konumuzda ise temsil ve teşri görevlerini açıklayacağız. Hz. Muhammed'in temsil yönü. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle ilgili sorumluluklardan biri de temsildir. Temsil, örnek olmak, nasıl yapılacağını örnekleme yoluyla göstermek demektir. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın inanç, ibadet, ahlak başta olmak üzere her hususta Müslümanlar için en güzel örnek olmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Muhammed'in bu yönüne dikkat çeken bir ayette şöyle buyrulur. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın ahlakı Kur'an idi. Hazreti Ayşe'ye bir gün sormuşlar. Peygamberimizin ahlakı nasıldır diye soran sahabelere Hazreti Ayşe şöyle cevap vermiştir. Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dı diye cevap vermiştir. Yani Kur'an'ı yaşardı. Kur'an ne emretmişse onu uygulardı. Onun hayatı Kur'an olmuştu. Ve ahlakı o kadar güzeldi ki üsvetün haseneh diye övülmüştür. En güzel ahlaklı, en güzel örnek diye Kur'an tarafından övülmüş bir ahlaka sahipti. Dini, Kur'an'ı öyle temsil ederdi. Hatta şöyle derdi, insana verilen şeylerin en hayırlısı güzel ahlaktır derdi. Yine başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Din güzel ahlaktır buyurmuştur ve bunu kendi yaşantısıyla da Peygamberimiz bizzat göstermiştir. Peygamberimiz insanlara İslam dininin ilkelerini tebliğ edip ulaştırırken açıklıyordu. Bunun yanı sıra o ilahi ilkelerin nasıl hayata geçirileceğini de kendi yaşantısıyla gösteriyordu. İnançta, ibadette, ahlaki ilkeleri uygulama konusunda insanlara örnek oluyordu. Allah'ın emrettiği ibadetleri, İslam'ın uyulması gereken ilkelerini öncelikle kendi hayatında kendisi uygulardı. Böylece insanlara örnek olurdu.
Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dinimiz Allah'ın istediği gibi bir insan olma yolunda bize rehber olarak, örnek olarak, model olarak Hz. Muhammed'i sunmuştur. Bu model insan Hz. Muhammed'dir. Çünkü Hz. Muhammed bütün ahlaki güzellikleri kendisinde toplamış örnek bir şahsiyetti. Rabbimiz onu övmüştür. Kur'an-ı Kerim'de Kalem suresinde elbette sen yüce bir ahlak üzerinesin buyurarak onun ahlakı övülmektedir. Peygamberimizin kendisi de şöyle buyurmuştur. Ben ancak ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim buyurularak amacını ifade etmiştir. Şimdi onun üstün şahsiyetini ve bazı ahlaki özelliklerini kısaca tanıyalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son derece dürüst, güvenilir bir insandı. O gerek peygamberlik öncesi hayatında, gerekse peygamberliği döneminde asla yalan söylememiştir. Her zaman doğruyu söylemiş, en ufak şeyde dahi doğruluktan vazgeçmemiştir. Emaneti korumuş, düşmanların dahi emanetlerine sahip çıkmıştır. Verdiği sözü tutmuştur. İnsanlar her zaman onun elinden ve dilinden güvende olmuşlardır. Hatta kendisi bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Müslüman kimse elinden ve dilinden emin olunan kimsedir demiştir. Mekkeliler değerli eşyalarını gönül rahatlığıyla kime teslim etmişlerdir? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a teslim etmişlerdir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi düşmanlarının emanetine bile sahip çıkmıştır. Mekke halkı daha ona risalet öncesinde, daha öncesinde yani daha peygamberlik gelmeden önce bile ona Muhammedül Emin lakabını vermişlerdi. Güvenilir Muhammed lakabını kendileri vermişlerdi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aile fertlerine de karşı sevgi ve saygıyla yaklaşırdı. Eşlerine, çocuklarına iyi davranırdı. Onlara değer verirdi. Söz ve davranışlarıyla da bunu ifade ederdi. Hatta bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştu. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de ailesine karşı en hayırlı olanınızım demişti. Hazreti Ayşe aleyhissalatü vesselam radıyallahu anh Peygamber aleyhissalatü vesselam için şöyle buyurmuştu. O herkes gibi bir insandı. Elbisesini temizler, koyununu sağar ve kendi ihtiyaçlarını kendisi görürdü. Hatta bazen kendi yırtığını kendisi dikerdi. Kendi elbisesini kendisi yamardı. Buyurarak aile içindeki işlere nasıl yardım ettiğini belirtmiştir.
Peygamber Efendimiz akraba, komşu hakkını da gözetirdi. Aile büyüklerini sever sayardı. O vefalı bir insandı. Kendisine yapılan iyilikleri de unutmazdı. Hz. Muhammed'in özelliklerini şöyle tabloda sıralayacak olursak bakalım neler geçiyor aklımızdan. Güler yüzlüydü, tatlı dilliydi, dürüst ve güvenilirdi, cömert ve yardımseverdi, tevazu ve sabırlı bir insandı, tevazu sahibiydi. İnsanlara karşı büyüklenmezdi. İbadetler konusunda duyarlıydı. Adaletli ve vefalı bir insandı. İnsanlara değer verirdi. Merhametli ve affediciydi. Çalışmayı severdi. Helal rızık elde etmek için çaba harcamayı ibadet olarak değerlendirirdi. Dinlemeyi, başkalarının sırtından dinlenmeyi ve başkalarının da sırtından geçinmeyi hoş görmezdi. Temizliğe çok önem verirdi. Maddi ve manevi temizliğe önem verirdi. Ondan sonra kendini temiz tutar. Elbisesi devamlı temizdi. Hiçbir zaman kirli elbise giymezdi. Temizlik imandandır demiştir ve temizliğe dikkat çekmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın arkadaşlar özelliklerini anlatmakla bitiremeyiz. En güzeli onun bir hayatını anlatan kitabı alıp okumaktı. Yani her türlü güzel ahlakı kendisinde barındırmıştı. Güzel yüzlü, tatlı dilli bir insandı. İnsanlara güler yüzle göstermeyi, güler yüz göstermeyi bile sadaka olarak nitelendirmişti. Karşılaştığı kimselere güler yüzle selam verirdi. Onların hal hatırlarını sorardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kimse kötü söz söylemezdi. Kimseye kötü söz söylemez, onları incitmemeye çalışırdı. Merhametliydi, bağışlardı, çocuklarla oynardı. Çocukların hal hatırını sorardı. Zayıf kimselere daha fazla merhamet gösterirdi. Çocuklara, kölelere şefkatle yaklaşırdı. Kadınlara kötü davrananları da uyarırdı. Yoksullara, zor durumda olanlara her zaman yardımcı olmaya çalışırdı. Peygamber Efendimiz son derece duyarlı bir insandı ama sadece insanlara değil, bütün canlara karşı duyarlıydı. Hayvanlara karşı da merhametliydi. Hayvanlara iyi davranmasını emrederdi. Onlara eziyet edenleri de uyarırdı. Doğayı severdi, çevreyi de korurdu.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özelliklerini anlatmakla bitiremeyiz arkadaşlar. Size tavsiyem onun hayatını anlatan bir kitabı alıp okumanızdır. Şimdi onun teşri yönüne bakacağız. Biraz da ondan bahsedelim. Peygamber Efendimizin peygamberlik yönüyle ilgili bir özelliği de teşri yönüdür. Teşri ne demektir? Yani teşri genelde hüküm koyma anlamında kullanmaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle ilgili görevlerinden biri teşri. Teşri kanun koymak, hüküm koymak anlamına gelir. İslam'a göre Hz. Peygamber'in Müslümanların uyması gereken hususlarla ilgili dini hüküm koyma yetkisi vardır. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. İşte o peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten alıkoyar. Onlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar. Tabi bu dini yönden koymuş olduğu hükümleri yine kendi kafasından değil, Cebrail'in öğretmesiyle, Allah'ın emriyle, Allah'ın öğretmesiyle yapmıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de onun hakkında ayetler vardır. Peygamber size ne emrediyorsa onu alın. Size neyi sakındırıyorsa ondan sakının. Çünkü o kendi hevasından konuşmaz, kendi zevkinden ve de kafasından konuşmaz. O kendisinden vahyedilen şeyleri size emreder şeklinde ayetler vardır. Yine Yüce Rabbimiz Ahzab suresi 36. ayetinde şöyle buyurur. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın için kendi işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse şüphesiz ki o apaçık şekilde sapmıştır. Yani yoldan sapanlar haline gelmiştir. Yoldan sapanlar demek arkadaşlar hak yoldan ayrılanlar demektir. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hac olayını anlattığı zaman haccın nasıl farz olduğunu ve Müslümanlara arkadaşlar hac etmenin farz olduğunu belirttiği bir zamanda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a çok soru soran insanlara uyarılarda bulunmuştur. Sizden öncekiler de peygamberlerine çok soru sormalarından ve peygamberlerin buyrukları üzerinde ihtilaf etmelerinden dolayı helak olmuşlardır demiştir. Peygamber size neyi yasakladıysa ondan kaçının, neyi emrettiyse gücünüz yettiği kadar onu yapın demiştir ve onları bu şekilde uyarmıştır.
Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinin evlenmesi haram olan kişiler açıkça belirtilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'de yani insanların evlenmesi haram olan kişiler hakkında bilgiler verilmiştir. Bunun yanında Peygamber Efendimiz de ne yapmıştır arkadaşlar? Nesep yoluyla haram olanların dışında emzirme yoluyla, yani süt kardeşliği yoluyla akraba olanların, kardeş olanların da kendisinin evlenmesinin haram kapsamına girdiğini söylemiştir arkadaşlar. Ve bu kapsamı genişletmiştir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muta nikahını geçici süreli, yani nikah ve dünyalık karşılığı bir şekilde nikah kılmayı ve ehli eşek etini yemeyi Hayber günü yasaklamıştı. Bu hadis Peygamberimizin hüküm koyduğu hususlara örnek olarak verilebilir. Yine ağzı dişi olan yırtıcı, her yırtıcı hayvanın da ve pençesiyle avlanan her kuşun da yenilmesi yasaktır hadisi de İslam'daki haram ve helaller konusunda Peygamber Efendimizin hüküm koyma yetkisini göstermektedir ve bunu Peygamber Efendimiz bize bildirmiştir. Bizim Peygamber Efendimiz'e itaat etmemiz ve bu konularda onun vermiş olduğu hükme uymamız dinimizce emredilmiştir. Çünkü dinimize göre Peygamberimiz Efendimiz'e itaat ve bağlılık esastır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılık ve itaat. Hz. Muhammed Allah'ın seçilmiş bir elçisidir ve bizim peygamberimizdir. Hz. Peygamber bize Allah'ı ve onun özelliklerini tanıtmış, Rabbimize nasıl ibadet edeceğimiz hakkında da bize ayrıntılı bilgiler vermiştir. Peygamber Efendimiz yanlış inançlara sapmamamız için çaba harcamıştır. Bize doğru inancı öğretmiş, güzel ahlaklı bir insan olmanın yollarını göstermiş ve bunu konuda bize örnek olmuştur. O bizim Allah'ın istediği gibi imanlı, ibadetlerini yerine getiren, salih ameller işleyen iyi bir insan olarak yaşamamızı istemiş, cennete girmemizi arzulamıştır. İmanlı ölmemizi istemiştir. Allah'a şirk koşmamamızı ve ona bir kul olmamızı ve bu şekilde imanlı ölüp cennete gitmemizi arzulamıştır. Böyle de cehennem azabından kurtulmamızı, ebedi mutluluk yurdu olan cennete gitmemizi istemiş ve bunun için de çok çaba sarf etmiştir. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmetini çok severdi. Ümmetin iyiliği için çok çalışmıştı. Hatta onun hakkında ayet bile inmişti. Onlar iman etmiyor diye sen kendini helak mı edeceksin? Kendini sen neden bu kadar yıpratıyorsun diye uyarılar inmişti. O bizlere karşı son derece merhametli ve şefkatlidir. Bizler de Bütün bunları bilir, sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed'i çok severiz. Hz. Peygamber'e büyük bir sevgiyle bağlanır, ona itaat etmeyi de bir görev kabul ederiz. Kim Hz. Peygamber'e itaat ederse zaten Allah'a itaat etmiş olur. Kim ki ondan yüz çevirirse biz seni onlara bekçi olarak göndermedik diyor ayet-i kerimede. Kim peygambere itaat ederse zaten Allah'a itaat etmiş olur. Allah bu itaati kendisine kabul ediyor. Kim de yüz çevirirse bilsin ki biz seni onlara bekçi göndermedik diyor. Kur'an'da hem de hadislerde Peygamber Efendimiz'e sevgi ve bağlılığı emreden pek çok ifadeler yer almaktadır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde müminlerin Hz. Peygamber'e büyük bir sevgiyle bağlı olmaları gerektiği belirtilir. Bu konuyla ilgili bir ayette Peygamber müminlere kendi canlarından daha önce gelir. Onların eşleri de müminlerin anneleridir buyrulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kendi canımızdan ve malımızdan daha çok sevmemiz lazım. Biz bu şekilde sevmedikçe hakkı imana erişmiş olmayız. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendi evladımızdan, canımızdan daha fazla kıymet vermemiz lazım olur. Hakkı imana erişmemiz için. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e bağlılık gösterilmesi ve itaat edilmesi açık bir şekilde emreden ayetler yer almaktadır. Örneğin bir ayette şöyle ifade ediliyor. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Peygamber'e de itaat edin. İşlerinizi boşa çıkartmayın. Bu ayet Allah'a olduğu gibi Peygamber'e de itaat etmenin gerekliliğini ortaya koymuştur. Başka bir ayette Peygamber Efendimiz hakkında şöyle buyurmaktadır. Peygamber size ne vermişse onu alın ve size neyi yasaklamışsa da ondan kaçının. Allah'a karşı saygısızlık etmekten sakının. Kuşkusuz Allah cezalandırmada çok çetindir. Buyrularak Hz. Muhammed Aleyhisselam'a itaatin sınırlarının geniş olduğu ifade edilmiştir. Peygamber Efendimiz'e bağlılık ve itaatin gerçekleşmesi için öncelikle Allah Resulü'nün hayatının, hadislerinin ve sünnetin iyi bilinmesi gerekir. Çünkü bunları bilmeden Peygamberimizi tanımak, sevmek ve ona bağlılık gösterip itaat etmek de mümkün olmaz. Öncelikle onu iyi tanıyacağız. Onun hayatını anlatan bir kitap okuyacağız. Ondan bahseden ayetleri açıp açıp bakacağız. Kur'an-ı Kerim'imize Allah'a nasıl anlatmış, Peygamberi nasıl anlatmış, nasıl Resulünü, Peygamberine övüyor, nasıl anlatıyor. Ondan biraz bilgi sahibi olmamız lazım.
Ve Hz. Muhammed'in yaşantısı hakkında bilgi sahibi olmamız gerekmektedir. Sünnet ne demektir? Sünnet, Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri ve takrirleri, yani sahabelerin söylediği sözleri, yaptığı davranışları onaylamasıdır. Peygamberimiz bir söz söylemişse bu sünnet sayılır. Veyahut da bir fiili varsa veyahut da yapmış olunan bir fiili tasdikliyorsa, onaylıyorsa buna sünnet denir. Peygamber Efendimizin farzların dışında, farz ve vaciplerin dışında yaptığı ve tavsiye ettiği, öğütlediği fiillere biz sünnet diyoruz. Örneğin mesela sabah namazının farzından evvel 2 rekat sünnet namazı kılıyoruz. Öğlen namazının farzından evvelde var ve sonrasında da var. Ne yapıyoruz? Bunu sünnetleri kılarak Peygamber Efendimiz'e yaptığı gibi yapmaya çalışıyoruz ve sevaplarımızı alıyoruz. Hadis ne demektir? Hadis sözlükte söz ve haber anlamına gelir. İslami bir terim olarak ise hadis, Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri ve sahabelerin dine aykırı olmayan davranışları onaylamasıdır. Hadis, Peygamber Efendimiz'in sözlerine genelde diyoruz. Sünnet üçe ayrılır dedik. Birincisi kavli sünnettir. Peygamber Efendimiz'in söylediği sözlere, yaptığı açıklamalara, verdiği öğütlere kavli sünnetler denir. Yani dilinden çıkan sözlere arkadaşlar kavli sünnet denir. Biz bunlara hadis de diyoruz. Fiili sünnet arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in ferz ve vacibin dışında yaptığı davranışları ifade eder. Genelde sünnet kavramı fiili sünneti ifade ediyor. Bizim genelde sünneti fiili sünnet için kullanırız. Kavli sünnet içinde arkadaşlar hadis deriz arkadaşlar. Takriri sünnet ise Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerin yaptığı davranışları ya da söylediği sözleri reddetmeyip onaylaması demektir. Bu da takriri sünnete onaylamasıdır arkadaşlar. O da sünnete girer arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bir davranışı reddetmemişse, onu tasdiklemişse demek ki onun yapılması da sevaptır ve sünnettir demektir arkadaşlar. İslam tarihinin ilk dönemlerinden itibaren Hazreti Peygamber'in hadislerini içeren eserler yazılmaya başlamış. Onun sözlerini, davranışlarını aktaran eserler yazılmıştır. Bunlardan Kütüb-i Tisa olarak bilinen 9 kitap vardır arkadaşlar. Bu 9 kitaptan mesela bazen sorular gelir. Ama bir de bu 9 kitabın ilk 6'sı da Kütüb-i Sitte diye ayrılıyor. Kütüb-i Sitte onlar da en meşhurları olduğu için bu 6 kitap ayrılmıştır onlardan. Bakın şurada Kütüb-i Sitte diye ilk 6 kitap. Diğer üçünü de ekleyince Kütüb-i Tisa 9 kitap oluyor.
Bakın İmam Buhari'nin Muhammed bin İsmail Buhari'nin El Cemi'us Sahih adlı kitabı varmış. İmam Müslim'in de El Cemi'us Sahih adlı kitabı var. İbn-i Mace'nin de Es-Sünen kitabı var. Ebu Davud'un Es-Sünen kitabı var. Muhammed bin Tirmizi'nin, Muhammed bin İsa et-Tirmizi'nin ise Es-Sünen kitabı var. Muhammed bin Şuayb en-Nisai'nin Es-Sünen kitabı var. Ahmed bin Hanbel el-Müsned kitabı var. Malik bin Enes el-Muvatta kitabı var. Abdullah bin Abdurrahman bin Fazıl el-Darimi'nin Es-Sünen adlı kitabı var arkadaşlar. Bunlar genelde şöyle kısaltılıyor, o şekilde söyleniyor. Mesela bu İmam Buhari diyoruz biz ilk birincisine. İmam Buhari Cami-ü Sahih kitabı var. İmam Müslim diyoruz. İbn-i Mace diyoruz. Genelde dördüncüsüne Ebu Davud diyoruz. Beşincisine Tirmizi diyoruz. En çok kullanılan ismi Tirmizi. Altıncısına Nesai diyoruz. Yedincisine arkadaşlar İmam Malik diyoruz. Sekizincisine Ahmet bin Hanbel diyoruz. Dokuzuncusuna da El-Darimi diyoruz arkadaşlar. El-Darimi Es-Sünen kitabı var. Bu şekilde arkadaşlar isimlendiriliyor. Ehl-i Beyt deyince ne anlamda kullanıyoruz? Ehl-i Beyt deyince aklına ne geliyor? Peygamber Efendimizin ev halkı, aile fertleri demektir. Kapsamı hakkında farklı görüşler bulunsa da en yaygın görüşe göre Ehl-i Beyt denince genel olarak Peygamberimizin eşleri, çocukları, torunları kastedilmektedir. Yani aile efradı demek Ehl-i Beyt, Peygamber Efendimiz. Bunlardan da özellikle Hazreti Peygamber'in kızı olan Fatıma'dan, damadı Hazreti Ali'den, Hazreti torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'den bahsedilir. Ehl-i Beyt'in mensupları olarak bunlar değerlendirilir ve onların soyundan gelenlere de Ehl-i Beyt denir arkadaşlar. Zaten kültürümüzde Peygamber Efendimiz'e olduğu gibi Ehl-i Beyt'e de sevgi gösterilmektedir. Zaten Ehl-i Beyt'e sevgi göstermek de imanın bir göstergesidir. Çünkü Peygamber Efendimiz'in bir soyunu, Peygamberimizin ailesini sevmek de güzel bir şeydir. Milletimiz çocuklarına Peygamber Efendimiz'in eşlerinin, çocuklarının ve torunlarının adını sıklıkla koymaktadır. Bu da onlara olan duyulan sevgiden dolayıdır arkadaşlar. Nitekim toplumumuzda mesela Hatice, Fatma, Ayşe, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Ali, Hasan, Hüseyin isimleri çok var. Mustafa, Kasım, Cafer çok vardır. Camilerimizin duvarlarını Allah'ın ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına biliyorsunuz ki Hazreti Ali, Hasan, Hüseyin isimleri de koymaktayız, süslemekteyiz camilerimizi. Ehl-i Beyt'ten olan kişilerin hayatını anlatan eserler de kaleme alınmakta ve bunlar da oldukça fazladır arkadaşlar. Bir tanesini alıp okuyabiliriz. Evet arkadaşlar, konumuzu burada bitiriyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.